Altıncı soruda üzerlerinden I, üç i, dört i ve I üssü akımları geçen sayfa düzlemine dik ve yeterince uzun paralel dört tane telin şekildeki gibi yerleştirildiği verilmiş. Üzerinden I üssü akımı geçen tele etkiyen manyetik kuvvet hangi yöndedir şeklinde soruluyor. Arkadaşlar akım geçen teller birbirlerine manyetik kuvvet uyguluyorlardı. Aynı yönde akım geçerlerse birbirlerini çekiyorlar. Zıt yönde akım geçerlerse birbirlerini itiyorlardı. Bunlar zıt yönde akım geçtiği için birbirlerini ne yapacaklar? İtecekler. O zaman birinci yani I akımının uyguladığı kuvvete şöyle F bir diyelim veya F diyelim arkadaşlar. Ve E, F'i yazıyorum. K çarpı iki tane I bir çarpı I iki yani I çarpı I üssü bölü aradaki uzaklığımız D çarpı ortak boy karşılıklı gelen. Şimdi gelelim üç i'lik akım arkadaşlar. üç i'de yine zıt yönde akım geçtiği için o da bu tarafa doğru itecek. Ve arkadaşlar buradaki kuvvetimiz aradaki uzaklık değişmeden bakın akım üç katına çıktığından dolayı o zaman üç F olmuş olacak. Yani buna da üç F şiddetinde diyorum. Yine dört i akıma baktığımız aynı yönde akımlar geçtiğinden dolayı bunlar birbirlerini çekecek. O zaman kendisine doğru çektiğinde arkadaşlar bu kuvvetin sayısal değerini de hemen bulmaya çalışayım. Buna da F üssü diyelim. K çarpı F üssümüz K çarpı iki tane I bir çarpı I iki. O zaman I birimiz I üssü çarpı dört i bölü aradaki uzaklık iki D çarpı ortak boy L. Arkadaşlar burada sadeleştirme işlemi yaptığımızda bakın yukarıdakine benzeterek yazmaya çalışacağım. Şu iki ile bu gittiğinde bakın ne oldu? Yukarıdakinin iki katı çıktı. Yani F üssü iki tane F'tir. O zaman iki tane F olarak düşünürsem bunu hop iki F burası. F de burası üç F yaptı. E burası da üç F. O zaman bileşke ne çıktı arkadaşlar? üç F, üç F bileşkesi ikisinin tam ortasından üç kök iki F çıkar. Yani yön olarak üç yönünde olmalı deriz. Cevabımız C seçeneğidir.